Merhaba arkadaşlar, hepinize selamlar. Bugün sizlerle 29 Haziran 2022 günü, çarşamba günü olan Yengeç Burcu'ndaki yeni ayı anlatmak için birlikteyim. Yengeç Burcu'nun 7 derecesinde bir yeni ayımız var ve Güneş ve Ay 12. evdeler ve çok enteresan, çok da mizahlı bir giriş yapabilirim sizinle. Çünkü Sabian sembolü, 7 derece Yengeç Burcu'nun Sabian sembolü bir grup tavşan, insan kıyafetine girmiş bir grup tavşan gezintiye çıkmışlar şeklinde alabilirsiniz. Şimdi bu tabii ki Sabian sembolü bildiğiniz üzere bir tür kehanet yöntemi olarak da her bir derece için yapılmış bir çalışmadır. Fakat zaman zaman Sabian sembollerine bakarak yorum yapmayı çok keyifli bulduğumu da biliyorsunuz. Burada 7 derecedeki yengeç burcu zaten doğası gereği yengeçin o üreyen, o verimli enerjisi sebebiyle oldukça kısmetli, nasipli ve verimli bir yeni aya giriyor olduğumuzun göstergesi. 12. ev sembolizmasında olması her türlü konuda ilişkiler olsun, sosyal planlar olsun, kariyer hedefleri olsun, aynı zamanda mesleki konular olsun, kendinizi biraz içeri kapatarak çok çok düşünmeye zaman ayıracağınız, belki hatta tatile çıkmak arzusunda olacağınız ve ailenizle birlikte vakit geçirmek ihtiyacınızda olduğunuz zamanlara işaret ediyor. Bu yeni ay enerjisinde oldukça Uranüsyen teması da var bu arada. Çünkü Uranüs 17 dereceyle ay düğümlerini yakalıyor. Uranüsyen enerjiyle hayatlara değişim gelecektir. Fakat bu değişimlerin sirayet etmesi önümüzdeki zaman içerisinde Ekim ve Kasım aylarında olacak tutulmalara bağlı olacaktır. O yüzden şu anda biz yeni ay enerjisini Temmuz ayındaki, daha doğrusu Haziran'ın sonundaki yeni ay enerjisini çalışırken şunu bilmeniz lazım. Hayatlara kalıcı değişiklikler geliyor ve bu değişiklikler gerçekten ilişkileri ve aileleri içeri alıyor. Tabii ki konu her zamanki gibi parayla da çok bağlantılı olacaktır. Venüs İkizler Burcu'nda yine 12. ev yöneticisi. Bu noktada şu konuya dikkatinizi çekmek istiyorum. Maddi kaynaklarınızı, ailenizdeki gelirlerin toplamını veya ailede çalışan kişi sayısında artışlar olması durumu söz konusu. Aile üyeleriniz, şimdiye kadar çalışmayan üyeler varsa, okulunu bitirmiş öğrenciler varsa işe girerek para kazanmaya başlayacaklar. Çünkü Merkür de İkizler Burcu'nda ve 12. evde 11 ve 12 enerjisinde çalışıyor bunların ikisi de. Bu plandan bakıldığı zaman hem ay düğümlerinin yöneticisinin 12. evde olması, hem yengeç enerjisinde güneşin ayın 12. evde olması biraz kapalı kapılar arkasında verilecek kararları işaret eder. Hem gelirinizi arttırmak yönünde hem de ilişkilerinizi yapılandırmak yönünde kararlar vereceksiniz. Yeni ay enerjisi her zaman başlangıçları ifade ediyor olduğu için aslında bu yeni ay evlilik, hatta çocuk sahibi olma, aileyi genişletme, ailece bir takım faaliyetlerde bulunma gibi temaları işaret ediyor. Öte yandan yine Uranüs'ün enerjiyle sosyal ve toplumsal anlamda bir takım değişimler söz konusu olacak ve bu değişimler sizin statünüze yönelik olacak. Artık üniversitenizi bitirmiş ve iş hayatına atılmış genç bir insan olabilirsiniz veya medeni durumunuzda bir değişiklik olabilir. Artık evli bir insan kategoriniz olabilir veya kendi işini kurmuş, kendi titresine sahip olmuş bir insanı ortaya çıkartabilirsiniz. Özellikle kariyer ve mesleki alanda başka platformlarda çalışan insanlar için yine bu yeni ay enerjisi kendi işinizi kurmakla ilgili konularda çok destek veriyor. Şöyle bir algınız ya da korkunuz olmasın. Özellikle bizim ülkemiz açısından değerlendirildiğinde ekonomik kariyerler ya da ekonomik konular nereye gidiyor, krizler içerisinde ben nasıl iş yönetebilirim noktasına eğer çalıştırıyorsanız Satürn'ün bu noktada çok güzel bir desteği var ve buradaki Satürn desteği aslında bakıldığı zaman hava elementinden Merkür'e, ki bu Merkür çok önemli, İkizler Burcu'ndaki Merkür hem iletişime hem ticarete destek veriyor ve 9. evdeki bu yerleşim özellikle yasal yapılanma ya da bir takım kanuni uygulamalarla da bağlantılı olarak teşviklerin de artacağına işaret eder. Eğer siz iş kurmak ya da kariyerinizi bu alanda geliştirmek istiyorsanız bireysel anlamda değil ama ortaklıklar planında belki doğru insana, bu çok yakın arkadaşlarınız olabilir, kardeşleriniz olabilir, aile üyeleriniz olabilir yengeç temasıyla birlikte iş yapabileceğiniz planlara geçebilirsiniz veya ortak sermayenizi birleştirip beraber bir takım şeyler satın alıp ya da yatırımlar yapabilirsiniz. Kardeşler ve çocuklarla beraber çalışma planı, ya daha doğrusu biraz daha geleneksel aile modeli aslında bu yengeç yeni ayının, o aynı Sabian sembolünde söylenmiş olduğu gibi tavşanların insan kılığına girip gezintiye çıkmış olmasında örnek alarak insanların artık aile temasına, birlikte olarak hareket etme temasına daha çok yatkın oldukları bir plan çalışacak. Mars çok enteresan bir yerde. Neden diye soracaksınız. Çünkü Mars aslında bulunduğu yerden Plüto ile kareleniyor ve 10. ev, 11. ev, 4. ev temalarında çalışıyor ve buradaki 4. ev bağlantısı 4. eve karşıt enerji verirken Güney Ay düğümü yöneticisi olarak hem de Plüto'yu 7. evden kareliyor. Şimdi bu ne demektir? Bu ilişkilerle ilgili dönüşüm demektir. Her ne kadar Plüto-Mars açısı sanki tabii zorlayıcı bir açı, o bir gerçek. Fakat buradaki zorlayıcı açıyı aslında daha önce yapılmamış bir konunun yapılması, hayata geçirilmesi, daha önce denenmemiş bir alana kaşif gibi bir de Mars kendi yöneticiliğinde ve tepe noktasında çalıştığı için kaşif gibi hiç bilinmeyen ufuklara doğru yola çıkmak, harekete geçmek konusunda çok ciddi motivasyonları çalıştırıyor. Plüton'un 7. ev sembolizması aslında biraz düşündürücü. Çünkü Plüto 7. evde retro olduğu için özellikle uzun zamandır tıkalı kalan ilişkilerle ilgili artık çok net bir eylem noktası demektir. Yengeç enerjisi mutlaka ki aile temasını ortaya çıkartacak. Dolayısıyla önümüzdeki zaman içerisinde en azından 6 aylık periyot içerisinde evlilikler, ilişkiler gündeme gelecek. Hatta çocukların doğumu söz konusu. Bu noktada Plüto çocuklara göre karar verilmesi gereken durumları anlatıyor 7. evden. Ya ailenizi bir arada tutmaya karar vereceksiniz çocuklarınızın geleceği, selameti, sağlığı, eğitimleri vesaire için. Ya da yine çocuklarınızla alakalı konularda yine eğitimleri, sağlıkları, kariyerleri ve gelecekleri için ailede yollarınızı ayırmaya karar vereceksiniz. Her durumda Mars çok değerli olacaktır. Çünkü eylemi çalıştıran Mars enerjisi. Aynı zamanda Güney Ay düğümüyle de bağlantılı olduğu için ve Güney Ay düğümü 4. ve 5. evlerde çalışıyor olduğu için her iki ev sisteminde de bu da sizin hayatınızda aslında sosyal ve toplumsal anlamda görünür arenada yapmak zorunda olduğunuz değişimlere işaret ediyor. Bu yapmak zorunda olduğunuz değişimlerde şöyle pozitif bir enerji var. Merkür her zaman kendi burcunda olduğunda ve Venüs'ü de yönettiği zaman parasal anlamdaki konulara kaynak üretmek konusunda destekler alacaksınız demektir. Kozmik sistem bu noktada insanın önünü parayla tıkamıyor aslında. Çünkü Güney Ay düğümünün akrep olduğu ve Mars'ın Koç noktasında, Koç burcunda olduğu bir yerleşimde, Plüto ile kareli bir yerleşimde çok ciddi olarak arkadaşlar mal kaybı eşittir can kaybı olabilecek senaryolar olabilir. Yani demek istediğim şey şöyle bir şey aslında. Sistem biliyorsunuz insanı dener. Farklı farklı şekillerde dener. Bu dönemde özellikle ay düğümü Satürn'lerle karelenirken ve Satürn ciddi anlamda yaşam sonunu anlatırken, eğer hayatınıza maddi anlamda bir takım konular geliyorsa ve bu sizi ciddi anlamda sıkıştıran konularsa bilin ki bunun karşılığı aslında sizden ilahi düzen ya da kozmik sistem can karşılığında mal üzerinden çıkartıyor enerjiyi. Bu kendi içinde çok dikkat edilmesi gereken ve bana göre şükür çalıştırılması gereken konulardan bir tanesi. Baktığınız perspektifte eğer benim malım mı gitsin, canım mı gitsin noktasında bir tercih yapmak zorunda kalmamak adına özellikle parayla deneyimlenen arkadaşların bu konuda biraz daha dikkatli olmalarını, dikkatli düşünmelerini tavsiye ederim. Çünkü aslında sistem can almak yerine konuları maddi konular üzerindeki inişler, çıkışlar, dengesizlikler, fakirlikler, yoksulluklar veya hastalıklar olarak değerlendirebilir, derecelendirebilir. Bu da demektir ki aslında sizin yaşam vadeniz var. O yaşam vadiniz içerisinde bir dar boğazdan geçiyor olabilirsiniz. Fakat burada geçtiğiniz alan en azından sizin ömrünüzden değil ama en azından yaşam planındaki sınavlarınızdan bir tanesi olacak. O yüzden her şeyden önce Güney Ay düğümü akrep enerjisinin çok sert olduğunu da unutmayın. Güney Ay düğümü akrep Satürn'e karelenen bir akrep gerçekten yaşam sonu demektir aslında bazıları için. Tabii ki burada kozmik düzen açısından bakıldığında vadesi gelenler için yapılacak herhangi bir şey yok. Fakat vadenizin gelmediğini kendi yaşam planınızda eğer öngörüyorsanız bilin ki konular parasal konulardan, ailevi konulardan, sağlık konularından ve ilişkilerden çıkacak. Ve burada yaptığınız her eylem Mars Koç'la kendinizdeki bir kalıbı değiştirmek, dönüştürmek anlamına gelecektir. Plüto 7. ev. Daha önce bir araya asla gelmem dediğiniz insanlarla bir araya gelebilirsiniz. Asla o işi yapmam dediğiniz işleri yapmak zorunda kalabilirsiniz. Asla o kimseden para almam dediğiniz halde o insanlarla bir araya gelip paralarla, ortak paralarla bir ortak bir takım zeminlerde buluşabilirsiniz. Ve yengeç sembolizması Bu noktada gurur, alınganlık, hassasiyet göstermek değil de gerçekten Kuzey Ay düğümü Boğa'nın ve Uranüs'ün istediği gibi kendinizden bile hiç beklemediğiniz bir eylemi yaparak hayata bakmanızı anlatıyor. Ve hiç merak etmeyin arkadaşlar. Yeni nesiller geliyor ve gelecekte özellikle bu yeni ay ailelerin kurulması, çocuk sahibi olmak için muazzam etkileri olan bir yeni ay. Çünkü Uranyen prensipte baktığımız zaman yeni ayın tepesine de Child asteroidi gelmiş. Yani hayatınızı belirleyecek olan kişiler gerçekten gelecek nesiller ve bu gelecek nesiller açısından bakıldığında herkesin nasibi kozmik düzende zaten yazılı kayıtlı. O yüzden nasibinize güvenmenizi tavsiye ediyorum. Venüs tam Koç noktasında çalışıyor. Satürn Plüto orta noktasıyla beraber çalışıyor. Bu da demektir ki maddi konularda krizlerle uğraşmak zorunda kalacaksınız. Özellikle Oğlak Yengeç hattı zaten önemli maddi boyutları anlatır. Özellikle emlak fiyatlarında bir takım düzenlemeler olması söz konusu olacaktır bu dönemde. Sağlık konuları ister istemez gündeme gelecektir. İkinci tutulmalar evresine girerken Eylül'den itibaren bu konular yine gündemde. Fakat bu yeni ay enerjisi zaten 6 aylık bir dönemi kapsıyor. Özellikle Yengeç Oğlak dönencelerinde oluşmuş olduğu için Merkür'ün Juno ile olan bir bağlantısı var. Juno biliyorsunuz İlişkiler, evlilik asteroididir ve bu noktada yine ilişkileri yönetecek olan enerjinin çocuklar olduğunu ön plana almanız lazım. Yani çocuklarınızın selameti için bir takım kararlar vermeniz gerekebilir. Öbür taraftan Hades-Kronos bağlantısı Ascendant'la beraber düşünüldüğünde bu sene özellikle bu yeni ay enerjisiyle sağlık konularını çok gündeme getiriyor. Hastalıklarla alakalı konular tekrar edebilir. Metastaz gibi bir takım durumlarınız olabilir. Hiçbir şey yoksa bile o Mars tepe noktasındayken bir takım kaza, Merkür de ikizlerde olduğu için kazalara vesairelere dikkat etmeniz gerekir. Bunlar maddi hasarlı kazalar olabilir. Özellikle Venüs de ikizler burcunda olduğu için. Fakat Ascendant Hades bağlantısı bünyenize, bağışıklık sisteminize dikkat etmeniz gerektiğini söylüyor. Kesinlikle provokasyonlara gelmemelisiniz. Sağduyulu, sakin davranmalısınız hayata karşı. Özellikle Kuzey Ay düğümü Boğa ile ilgili olarak bir şey söylemek istiyorum. Boğa tabii ki çok sabırlı bir burçtur. Fakat zamanın kalitesi bizden sabır istemiyor aslında. Bizden sebat istiyor. Sebatla sabır arasında fark var. Bir şeylere dişinizi sıkmayın. Tam tersi, var olan enerjide kendinizi ve sevdiklerinizi idame ettirebileceğiniz noktalara sebat edin, uzun vadeli planlar yapın. Geçici çalkantılar veya geçici iniş çıkışlar sizi gelecekle ilgili negatif bakış açılarına getirmesin. Tabii ki sadece biz değil, global olarak zaten dünyayı etkileyen bir takım krizler içerisindeyiz ki bu çok normal. Güney Ay düğümü akrep enerjisi olduğu için daha da artacağı dönemler olacak. Özellikle sonbaharda ve kışa doğru. Fakat bunların hiçbirisi aslında temel ihtiyaçlar ya da temel eksiklikler konusunda sizin yetersiz kalacağınız anlamına gelmiyor. İşte Kuzey Ay düğümü boğa zaten kendi içindeki kıtlık bilincini yenmek demektir. Kendi içinde istikrarlı, sağlam olmak demektir. Kendinden ve Allah'tan başka kimseye güvenmemek demektir. Hayatın içinde getireceği değişimlere de adapte olabilmek için esnek olmak demektir. Olayları duygusal olarak almak değil. Çünkü Ascendant Yengeç Hades'te biraz fazlasıyla kederli, kahırlı, negatif beklentili, korku dolu bir takım durumlar çalıştırabilirsiniz. Plüto retrosu 7. evde. Korktuğunuzu her şey başınıza otomatik olarak gelecektir retro olduğu için. O yüzden size tavsiyem Mars'ı, ki bana göre mükemmel bir Mars, o Mars'ı Plüto'daki o negatiflikleri kırmak için kullanmalısınız. Kendi yöneticiliğinde olan gezegenler var. Ay Yengeç'te, Merkür İkizler'de, Satürn Kova'da, Mars Koç'ta. Bunlar çok güzel yerleşimler. Yanı sıra Jüpiter de Koç'ta fırsatları da getiriyor. Dolayısıyla nasibiniz var. Vakti saati gelince size gelecek. Sevdiklerinizle, ailenizle mutlu ve huzurlu bir yeni ay diliyorum. Hoşça kalın.